Duymadım. Ha, 29 ya ben de.
Ama Karagöz duymadı hep.
Bizler Asra Umut Eğitim ve Yardımlaşma Derneği olarak depremin yaşandığı günden beri çalışmalarımızı başlattık. Hepimizi derinden üzdü, hepimiz gerçekten çok etkilendik. Fakat bu duygusallığın yanında neler yapabiliriz diye harekete geçtik. İlk başta kendim bölgedeydim, bölgede incelemeler yaptım. Ben bölgedeyken ekibim de burada Kütahya'mıza gelen depremzedelerimizle ilgilenmeye başladılar. Buraya gelen depremzedelerimizin barınma, beslenme gibi ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştık. Aynı şekilde belediyemiz ve valiliğimizin çalışmalarına ek olarak bizler de onları destekledik arkadan. Bunların nazarında ilerleyen süreçte ailelerimizin ihtiyacını karşıladıktan sonra biliyorsunuz çocukların ilk 6 ayda psikolojik ilk yardım desteğe ihtiyacı var. Ve bizler bu ilk yardım desteğini sağlamak için ekibimize bir eğitim verdik psikolog arkadaşlarımızla birlikte. Bu eğitimi aldıktan sonra bugün de çocuklarla birlikte sahaya indik. Bugün çocuklarımıza psikolojik ilk yardım yapmaya çalışıyoruz. Çocukların dili oyundur ve biz oyunlarla çocukların üzerindeki kötü etkileri atmaya çalışıyoruz. Umarım başarılı olabiliriz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Ya Karagöz'üm, benim anlamadığım bir şey. Niye beni görünce?